Merhabalar, ben Nagihan. Yaşam Kültür Podcast serisinin bu bölümüyle yeni bir seri olacak olan Kadın Filmleri serisinin ilk kategorisine başlıyoruz. Bu kategoride kadın hak ve mücadelesi konulu filmlerden seçtiğim 3 filmi konuşmayı planlıyorum. 8 Mart haftası nedeniyle buradan başlamak istedim. Zira filmi konuşmadan önce bir kadın olarak birkaç kelam etmek gerektiğini düşünüyorum. Yüzyıllardır süregelen kadın mücadelesinin en travmatik olaylarından biri olan 8 Mart 1857 tarihinde bir tekstil fabrikasında grev yapan kadın işçilerin çıkan yangında can vermeleri üzerine bu olayın tüm dünyada bir fitili ateşlemesi ve kadın haklarının, kadın hak mücadelesinin görünürlüğünün artması söz konusu olmuştu. Fakat kadınların mücadelesi ne 1857'de başlamıştır ne de günümüze kadar herhangi bir tarihte sona ermiştir. Yine farklı yıllarda, farklı yılların 8 Mart'larında birçok miting, gösteri ve yürüyüş yapılmıştı. Özellikle 20. yüzyılın başlarında Sovyet Rusya, Avrupa ve Amerika'da yapılan kongrelerle kadın hakları odak noktası olmuştu. Bu hakların temelinde siyasal, ekonomik ve sosyal haklar vardı. Bu haklar kadınlara, erkeklere olduğu gibi altın tepside sunulmadı. Her biri dişle tırnakla kazanıldı. Hak talebinde bulunan kadınlar çeşitli sebeplerden dolayı haksız gözaltı ve hapse maruz kaldılar. Bunun yanında hem aileleri hem yakın çevreleri tarafından kınandılar, toplum dışına itildiler. Tüm bu engeller karşısında güçlü duran, bu mücadeleye inanan kadınları anmak, bu mücadelenin getirdiği kazanımları kutlamak ve henüz hala hakkımız olduğu halde verilmeyen yahut süs hüküm olan ve pratikte kavuşamadığımız haklarımıza kavuşmak için 8 Mart'ta bir araya geliyoruz. Göz ardı edilmesini istemediğimiz şey bu mücadelenin gökten zembille inmediğidir. Bu haykırışların çokça nedenlerinin olduğu, en temel hak olan yaşama hakkı elinden erkekler tarafından alınan kadınlara, her gün erkekler tarafından fiziksel ve psikolojik şiddete maruz bırakılan kadınlara karşı sorumluluğumuz ve her birimizin bu şiddetin tehlikesi altında yaşamamızdır. Bu yüzden anayasa ve kanunlarla özellikle taraf olduğumuz İstanbul Sözleşmesi ile güvence altına alınan haklarımızın korunmasını talep ediyoruz. Bu talepleri yüksek sesle haykırmaktan, kadınların diğerleriyle eşit şekilde yaşamasıyla düzeni bozulacak olanların bunu engellemeye yönelik her türlü girişimlerine karşı dimdik durmaktan hiçbir koşulda çekinmeyeceğiz. Yaşamımızın her alanında karşılaştığımız sistematik taciz, saldırı ve özellikle iş hayatında karşılaştığımız mobbinge karşı birlikte bir aradayız ve güçlüyüz. Filme gelecek olursak bu seride ele almayı planladığım 3 filmde kadınların sosyal ve siyasal hakları için yaptıkları, verdikleri mücadeleyi konu edinen filmler. Bildiğiniz gibi 2017 yılında Hollywood'da başlayan Me Too hareketiyle özellikle sinema sektöründeki kadınlar yaşadıkları cinsel taciz ve saldırıları ifşa etmeye başlamışlardı. Bu hareketin devamı olarak da birçok kadın karakterlerin görünürlüklerinin arttığı feminist filmler çekildi. Özellikle 2019 ve 2020 yıllarında bu filmlerin nicelik olarak zirvesi oldu diyebiliriz. Örneğin bu yıl Promising Young Woman, The Assistant, The Invisible Man, I Care A Lot son çekilenlerden. Bir de şu an aklıma gelen Never, Rarely, Sometimes Always gibi daha ismini hatırlayamadığım birçok film var. Çok çekildi bu sene. Fakat ben bunları bölümün altına eklemeyi düşünüyorum. Oradan bakarak izleyebilirsiniz ilginizi çekerse. Türkiye'de de Susma Bitsin hareketi başladı. Bu geçtiğimiz günlerde edebiyat ve sinema ve akademi camiasından itibarlı olarak gördüğümüz erkeklerin işte konforlu ve endişesiz yaşamlarına bir darbe indirmiş oldu aslında bu. Çünkü hiyerarşik bir ilişkide altında olan kadını her türlü istismar için kendince uygun kabul eden erkekler toplum nezdindeki itibarlarına güvenerek hani olmaz ama eğer olur da kadın bunu ifşa edecek gücü kendisinde bulursa iftira canım deyip rahatça sıyrılabileceği düşüncesiyle taciz saldırıdan çekinmeyebiliyor. Hala buna devam edebiliyorlar. Fakat şu an sinemada olsun, akademide olsun bunlarla ilgili yargılamalar devam ediyor ve kadınlar yine her zamanki gibi birlikteler ve bunları konuşmaktan, söylemekten, dile getirmekten çekinmiyorlar. Çekinebilirler. Çünkü bu tüm hayatlarının her alanında onları etkileyebilecek bir korkunçluk diyebilirim. Söyleyecek bazen söz bulamıyorum. Hala devam ediyor ve kadınlar bir aradalar. Bugün de 8 Mart'ta da diğer günlerde de birlikte olacağız, bir arada olacağız. Birazdan anlatacağım, konuşacağımız film de zaten bu kadınların sosyal hayatlarında, özellikle sosyal hayatlarında yaşadıklarıyla alakalı, işte hak talepleriyle alakalı olarak 1910 İngiltere'sinde geçen bir film. Yani 2015 yılında çekiliyor. Birleşik Krallık yapımı, yönetmeni de Sarah Gavron. Filmin adı Suffragette. Bu isim kadınlara oy hakkının verilmesi için mücadele eden kadın hakları savunucularının ve oy hakkı hareketinin adı. Türkiye'ye Diren adıyla gösterime giriyor Türkiye'de ve film işte 1910'lu yılların İngiltere'sinde geçiyor. O dönemin başbakanı David George, aynen David George, Birleşik Krallığın öncü kadın hareketlerini yürüten ve Suffragette adını alan ilk örgüt olan Kadınların Sosyal Politik Birliği'nin kadınların seçme ve seçilme hakkını savunmak adına eril hükümete karşı durması, feminist hareketin erken temsillerinden biri. İngiltere'deki mücadelenin en büyük öncülerinden biri olan Emmeline Pankhurst, kızları ve dostları başlarda şiddetsizlik politikası çerçevesinde barışçıl yöntemlerle haklarını aramışlarsa da erkin pişkinliğini kırabilmek adına daha radikal ve zamanla gelişen militan bir yolda, yani doğrudan eyleme geçerek ilerlemişlerdir. Sufrajetlerin bu savaşını anlatan Diren filmi ise merkezinde tarihi adını yazdırmış öncüleri değil, harekete katıldığı için hayatından büyük fedakarlıklarda bulunan binlerce kadından herhangi birisini anlatıyor. Dönemin öncü kadınlarından biri olan Emmeline Pankhurst'ı Meryl Streep, yine önemli isimlerden Edith Garrud'u oynayan Helen Bonham Carter ve Emily Davison'ın da Natalie Press canlandırmaktadır. Fakat başrolde bu mücadelede adı bilinmeyen onlarca kadından birine yer verilmiştir. Bu rolü ise Carey Mulligan üstlenmiş. Kadınlar arasında burjuva işçi ayrımı da önemli bu noktada. Çünkü öncü kadınlar olmadan mücadelenin ilerlemesi ne kadar zor olacak olsa da işçi kadınların her birinin işlerini ve özellikle ailelerini kaybetmek pahasına verdikleri mücadele çok çok değerli. Bir çamaşırhanede doğuyor Mau karakteri ve 24 yaşına kadar orada çalışıyor. Yine aynı iş yerinde çalışan biriyle evli. Beraber çalıştığı kadınların tümü erkek çalışanlardan daha uzun vardiya yapmalarına rağmen daha düşük ücret hak kazanıyorlar. Bu durumu kanıksamış birçok kadından biridir Mau. Bir gün yolda giderken bir mağazanın vitrinine atılan taşla içinde bulunduğu durumun farkındalığını kazanmaya başlayacaktır. Protestoların sebebi kadınlara oy hakkı verilmesini isteyen bir grup kadının sesini duyurma çabası. Mau karakteri o güne değin kocasına eş, oğluna anne olmak dışında varlığını hissedememiş. Büyüdüğü ve çalıştığı iş yerinde işveren erkek tarafından cinsel istismara uğramış bir kadın. Yaşamının tümünü erkek egemenliği altında geçiren bir kadın, iş yerine yeni gelen başka bir kadının, bir süfrajetin konuşmasını dinlemeye gidiyor. Arkadaşların darp edilmesi üzerine konuşma metni kendisine veriliyor ama o kendi ifadeleriyle yaşam koşulları ve taleplerini iletiyor dönemin Başbakanına. David Lloyd George'un başbakanlık yaptığı dönem bu dönem. Ve bu dönemde kadınların hem kanunlar hem toplum nezdinde yoksun oldukları hakları ilkin barışçıl yollarla talep ettiklerini izliyoruz. Örneğin dinlenmeleri için taleplerde bulunuyorlar, dinleniyorlar. Ve bu bağlamda hükümet onları dinlese de talepleri sözde değerlendiriliyor. Ancak tırnak içinde bu taleplerle ilgili yasal bir düzenleme yapılmasını gerektirecek yeterli kanıt bulunmadığı gibi bir gerekçeyle oy hakkı talepleri reddediliyor. Bu noktadan sonra hem Mao hem tüm kadınlar otoritenin ikiyüzlülüğünü artık fark ediyorlar ve görmezden gelinmelerin önüne geçmek için artık eylemlerin dozunu artırmak durumunda kaldıklarını görüyoruz. Devletten gizlenen kadınların lideri Emily'nin gizli bir miting ile kadınlara eşit haklar için ne gerekiyorsa yapacağız, yapacaksınız. Onların kutsal değerleri olan mülklerine saldırın emriyle kadınlar işte iletişimi etkileyebilecek örneğin posta kutuları, telgraf ağları ve başbakanın yazlık evi gibi yerlere saldırılar düzenliyorlar. Yine de yani özellikle bir can kaybı olmaması için biraz daha dikkat ediyorlar bu tarz yerlere saldırarak. Biraz da seslerini duyurma çabası olarak nitelendirebiliriz.
Bu saldırıların içerisinde Mao karakteri de var. Mao Watts bir yandan mitinglerde gördüğü polis şiddeti, gözaltı ve hapisleri yaşarken bir yandan da eşi, komşuları ve iş yerindeki arkadaşları tarafından dışlanır. Mühim olan nokta, ilkin kadın hareketi alaya alınıp değersizleştirilirken eyleme geçildiğinde, yani bu eylemler yapılmaya başlandıktan sonra büyük bir öfke ve kinle karşılaşıyorlar. Mao'nun kocası onu evden kovacak ve çocuğunu ona göstermeyecektir. Arkasında yasaların olduğunun, çocuğun üzerindeki hakların erkeğe ait olduğunun bilincindedir. Yine sorgu esnasında dedektif tarafından defalarca mücadeleden vazgeçirilmeye çalışır bu kadınlar. Dedektif Mao'ya ne yaparsa yapsınlar kanunların böyle olduğunu, bunun bir iki önemsiz kadın işçinin değiştiremeyeceğini ve kendisinin de kanunları uygulayan bir emir kulu olduğunu söylediğinde Mao, yasalar umurumda değil, yasaları yaparken bana sormadılar şeklinde cevap verecektir. Bu replik filmin en vurucu birkaç repliğinden biri. Oy hakkının değerini ve önemini ifade etmek bakımından bence. Filmde bu hareketin kendi içindeki bölünmelerden tutun, hükümetin tavrı ve kadınların kişisel fedakarlıkları gözler önüne seriliyor. Kadınların daha ağır işlerde çalışıp daha az ücret alması, yaşadıkları toplum baskısı, hak aramanın ayıplanması, değersizleştirilmesi, çocukların yasal haklarının babalarda olması, kadınların çalışıp aldıkları ücretlerin bile eşlerinin denetiminde olması, yaşadıkları psikolojik, fiziksel baskılar, sindirilmeye çalışılmaları, yurttaş olarak kabul edilmemiş olmaları, oy haklarının olmaması gibi durumlar tek tek işlenmiş. Bu bakımdan çok değerli. Belki süresinden kaynaklanmış olabilecek bir derinleştirme eksikliği söz konusu diye düşünüyorum. Ama böyle olsa da dönemin sosyal ve siyasi ortamını, kadın mücadelesinin etkisini anlatması bakımından önemli bir film. Kapanışında da zaten bir mutlu son yahut başka bir şeyle bitirmiyor. Bu mücadelenin devam ettiğini gösterir şekilde bitiriyor. Zaten sonda bir Emily Davison'ın yaptığı eylem, şu an yani tartışılsa da bu eylemin intihar eylemi olup olmadığı, işte bir talihsizlik mi yoksa intihar eylemi miydi şeklinde tartışmalar devam etse de onun bu eylemiyle bitiyor aslında. Ve sonrasında da zaten jenerikte oy hakkının verildiği ülkeler ve bunların tarihleri ile hala oy hakkının verilmediği ama en azından sözü verilmiş ülkelerin isimleri tek tek geçiyor tarih sıralamalarıyla beraber. Türkiye'de bunların içerisinde ve en azından ilk sıralarda var ve bu birazcık daha bizim için sevindirici bir şey olsa da şu an önemli olan aslında oy hakkından ziyade En temel hak olan yaşam hakkı. Sosyal ve siyasal haklara sahibiz. Evet, ancak topluma karşı hala büyük bir mücadelenin içerisinde olmak zorundayız. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Her koşulda, her zaman devam edeceğiz ve asla yalnız yürümeyeceğiz. Bu bölüm 8 Mart özel bölümü olmuş oldu. Kadın hak ve mücadeleleri konulu filmlerden ilki olan Suffragette'i konuştuk. Sonraki iki filmimiz de benzer konuları işleyen çok iyi iki film olacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.